Merhaba arkadaşlar. Yine bir fişek dolumla beraberiz. Bugün size on iki kalibre otuz iki gram fişek dolduracağım açıkçası. Kapsülümüzü yerleştirdik daha önceden. Atılmış kovan bu. Darasını alıyoruz. Evet. Biraz fazla geldi. Evet, bir altmış fena değil. Tapamızı yerleştiriyoruz. otuz iki gram tapası. Tekrardan daramızı alıyoruz. otuz iki gram saçma koyuyoruz açıkçası. Evet, otuz iki nokta üç fena değil. Yıldız kesmesini yapalım. Yıldız kesmesini yaptıktan sonra bir arkasında ara kesme var. Aparatı. Ara kesme daha güzel oluyor tabii ki. En azından şu iz belli oluyor. Sonra son kapamaya geçiyoruz. Evet. Bu şekil. Bu vaziyette falan fena değil. Daha bunun ütülemesini yapacağız. Gayet de hoş. Evet, rast gelsin.